Kondilom ya da kondiloma aküminata dediğimiz sorun genellikle insanlarda, cinsel bölgelerde, perine, anüs, vulva ya da penis çevresinde kendisini gösteren siğillerle kliniğe başvurmaya neden olan bir sorundur. Kondiloma aküminata, human papillom virüs dediğimiz bir virüs tarafından oluşturulur ve çoğunlukla cinsel yoldan ya da direkt temas ile bulaşır. Kondiloma aküminata her şeyden önce bulaşıcı olması açısından bir toplum sağlığı sorunudur ve bu şekilde değerlendirilmesi gerekir. Geçmiş olsun.